Yeni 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 haberlerle karşınızdayım. Size haber anlatacağım. Geçtiğimiz haftanın haberlerini size anlatacağım. Anlatayım mı? Anlatıyorum. Gönderiyorum, geliyor. İlk haberimiz, ne kadar neşeli girsem de maalesef üzücü bir haberle karşınızdayım. Arkadaşlarını uğurlarken beşinci kattan düştü. Denizli'de oluyor bu olay. yirmi dokuz yaşındaki Esra ikinci yaşamını yitirdi. Sıradaki haberimiz, geçtiğimiz hafta bahsettiğim ormanlara giriş yasaklarından sonra şimdi de sıra İstanbul'da. İstanbul'da ormanlara giriş yasaklandı. Daha doğrusu kısıtlandı. İşte bunlar yangın sebebiyle kısıtlandı. yirmi üç Haziran'dan on beş Ekim'e kadar yasak mevcut. Tabi belirli piknik alanları ve benzeri yerlere giriş yapılabiliyor. Bunlarda bir kısıtlama yok. Sıradaki haber çalışanlara geliyor. Temmuz ayında kıdem tazminatının tavan tutarının yükselmesi bekleniyor. Memur maaşlarına Temmuz ayında zam gelecek. Bununla ilgili de kıdem tazminatının artması bekleniyor. yüzde on beş nokta doksan oranında bir artış bekleniyor memur maaşlarında. Kıdem tazminatında kıdem tazminatının tavan arasında çalışma yılı başında ne, ne? Neyse hesaplarsınız. Temmuz ayından sonra işten çıkıp etmek daha şeymiş. İyi geliyormuş vücuda. Sıradaki haber, zayıflama iğneleri migren için iyi olabilirmiş, bir umutmuş. Zayıflama iğnelerini ne kadar öneririm? Uzmanlar uyarıyor. Uyarıyor mu lan acaba? Neyse. Cızırtı Radyo uyarıyor. Olası hastalıklara neden olabilir. Sıradaki haber, e-nabız uygulaması değişmiş. Uygulamada ufacık bir değişiklik. Önemli olan değişikliklerden biri, randevu bilmem ne alırken giriş bilmem ne yapıyorsunuz ya. Buraya yüz tanıma ve parmak izi okuma özelliği gelmiş. Sıradaki haber Çanakkale Gelibolu tarafından geliyor. O taraftaki bir bungalova, bun, bungalov, bungalova ya bungalov var ya, heh, ona yıldırım düşmüş, yanmış, kül olmuş. Herhangi bir yaralanan ya da can kaybı gibi bir durum yok. Maddi bir durum söz konusudur. Bungalov kullanılmaz bir halde şu an. Sıradaki haber güvenliğiniz için olan bir durum. Yakın bir zamanda on altı milyar şifre çalındı. Aktifte kullanılan şifreler, kullanılmayan bilmem ne değil, baya baya kullanılan şifreler çalınmış. Apple, Facebook, Google, hatta kamu hizmetlerinin bile şifreleri sızmış. Tehlike yaratan bir durum. Şifrelerinizi bilmem nelerinizi değiştirin. O şifrelerinizi unutmayınız efendim. Sıradaki haber, eşine telefon hediye ediyor. Evlenmeden önce hediye etmiş bu telefonu. Bu telefona casus yazılım yüklüyor. Öyle hediye ediyor. Telefon görüşmelerini bilmem ne kayıt ediyor. Babasına da dinlettiği öne sürülmüş. Eşi bu durumu fark ediyor. Eşi mağdur edildiğini savunarak şikayetçi oluyor. Haberleşmenin gizliliğinin ihlalisinin lilisi bir yıl sekiz ay haberleşmenin gizliliğini ifşa etmeli bir yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırılıyor. Sıradaki haber, gençler dikkat edin. on sekiz yaşındaki Elif erkek arkadaşı tarafından pompalı tüfekle Bilecik'te yaşanmış durum. Olayın da tüfeğin kazayla ateş alması sonucu olduğu üzerine durulduğu öğrenilmiş. Sıradaki haber, İstanbul'da bazı metro istasyonları kapatıldı. Geçtiğimiz hafta M iki Yenikapı Hacı Osman metro hattı var ya, buradaki Taksim metro istasyonu bir süre kapalı kaldı. Seferine o durakta durmayarak devam edeceği söylenmiş. Sıradaki haber, Amerika'nın vurduğu İran'daki nükleer tesisler vuruldu. Radyasyon seviyesinde bir artış görülmediği belirlenmiş. Sıradaki haber Ankara tarafından geliyor. Fatih Yavuz aracıyla seyir ederken aracın kaputundan sesler geldiğini fark ediyor. Aracın kaputunu açıyor. Motor kısmına bir bakıyor, yılan. Ankara'da bir arabanın motorunda yılan görülmüş. Abimiz yılanı sopayla çıkarmış. Sıradaki haber Ordu'dan geliyor. Balık tutarken oltası elektrik tellerine takılıyor. Elektrik akımına kapılıp hayatını kaybediyor. on yedi yaşındaki bir oğul kardeşimiz. Sıradaki haber. Yine geçtiğimiz hafta İstanbul'da Marmaray ile ilgili bir durum var. Marmaray hatlarında bir aksaklık görüldü. Ee, aksaklığın sebebi üzücü bir, evet, üzücü bir haberden dolayı aksamalar yaşadı. Sıradaki haber, İstanbul turizm konusunda İtalya'yı geçmiş. Türkiye en fazla turist ağırlayan dördüncü ülke olmuş. İtalya'yı İtalya'yı geçmişiz. Bayrak, bayrak, bayrak istiyorum buraya. Evet, İlber Ortaylı Milli Eğitim Bakanlığı'na tepki dolu sözlerde bulunmuş. Şöyle söylemiş diye zaten buralara bıraktım. Sıradaki haber, İstanbul'da yaşayan, bunu hani böyle söylemek lazım efendim. Çünkü Adil Tuna Öncel, yedi yaşındaki arkadaşımız matematikte dünya şampiyonluğunu kazanmış. yedi yüz kişiyi geride bırakarak kazanmış. Buradan alkış, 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 alkış. Bilim insanı olmak istediğini de söylemiş. Bu haberi hızlı geçeceğim. Bakteri kullanılarak plastikten ağrı kesici üretilmiş. Bu haberi de hızlı geçeceğim. Bulgaristan'ın Şumlu bölgesinde tehlikeli kara panter nedeniyle olağanüstü hal ilan edilmiş. Sıradaki haber, sosyal medyada bir video var. Onun gönderisini koyacağım. Volkanik şeyi taş atıyorlar, patlıyor. Aktif oluyor. Sözde, çünkü yalan. Yanlış haber. Bu video Etiyopya'da aktif olan yazdım. Volkanını gösteriyor. Sıradaki haber Mall of İstanbul'dan geliyor. İstanbul'daki bir alışveriş merkezinden geliyor. Bir yangın çıkıyor. Yangın otoparka sıçrıyor. Şimdi şöyle, X bir firma balonlarını çöpe atıyor. Balonları da helyum gazlı balonlar. Oradaki insanlar şakalaşıp ederken beyaz çubuk vardı ya duman çıkartan. Dokundurmuş. E, helyum gazlı balon patlamış. Alev almış. Sonuçta söndürülmüş. Bir kaza olmuş kısaca. Yine bir yangın haberi. İzmir'in iki üç ilçede geçtiğimiz hafta yangın çıktı. Narlıdere, Dikili, Ali A. Bu yangınlar kontrol altına alınmış. Bu haberi hızlıca söyleyip geçeceğim. Brad Pitt'in Los Angeles'taki evine hırsız girmiş. Brad Pitt o sırada evde değilmiş. Çalınan eşyaların değeriyle ilgili bir bilgi verilmemiş. Sıradaki haber, yıllardır tanıdığımız Windows mavi ekrana veda ediyor. Bu ekran karanlık bir ekrana dönüyor. Zaten eski ekranı da koydum, yeni ekranı da koydum. Tasarım değişikliğine girmişler. Sıradaki haber Almanya tarafından Apple ve Google'a uyarı yapıldı. Çinli yapay zeka uygulaması DeepSeek yasa dışı olduğu için uygulama mağazalarından çekmesini istemiş. DeepSeek tarafında bir problem var. Veri ihlali olduğunu düşünüyorum ben. Konuşulanın bir veri ihlali olduğunu düşünüyorum. App Store'dan ve Google Play Store'dan DeepSeek uygulamasını kaldırmanızı istiyoruz demiş. Sıradaki haber, araba depolarına zam gelmiş. Yani motorine zam gelmiş. Geçtiğimiz hafta yapılan zam yirmi sekiz Haziran Cumartesi günü itibariyle yürürlükte oldu. bir lira on dört kuruş bir fiyat artışı olmuş. Sıradaki haber Konya'dan geliyor. Bildiğimiz Konya. Kız isteme merasimine giderken meşale yakmışlar. Damat adayı gözaltına alınmış. Diğer sürücüler ise on beş bin yüz altmış üçer lira ceza. Son haber, Apple bir Formula bir hikayesi yapacakmış. Bir film yapacakmış. Karakterler bilmem neler hepsini yazıyorum. Başrolde Brad Pitt var. Bu çok önemli. W W D C iki bin yirmi beşte gördüğümüz gibi başta bir Formula bir aracı gördük. Aslında oradan yola çıkmak lazım. Bir haftanın daha sonuna geldik. Bir hafta daha bitti. O zaman abone olun. Bir hafta daha bittiyse abone olun abi. Yani ama yani abone olun, abone olmazsanız olmaz ki. Ve haberler bitti. Yok yok. Bir tane daha haber var. Ben İstanbul'da yaşıyorum ve İstanbul